Merhabalar, bugün sizlere kızlık zarı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Kızlık zarı yani himen, kadın vücudunda vajina girişini kapatan ince bir zar yapıdır. Bu zarın işlevi tam olarak bilinmemekle birlikte biyolojik olarak kadın iç organlarını yani rahmi ve yumurtalıkları enfeksiyona karşı koruduğu bilinmektedir. Kızlık zarı şekil ve yapı bakımından her kadında farklılık göstermektedir. Bazı kadınlarda bu zar çok ince ve fark edilemeyecek bir yapıda olabilirken bazı kadınlarda ise oldukça kalın ve etli olabilmektedir. Ayrıca bu zarın ortasında bir ya da birden çok delik olabilmektedir. Bazı kültürlerde kızlık zarının ilk ilişki esnasında yırtılması ve buna bağlı kanamanın oluşması beklenir. Bu durum bakirelik belirtisi olarak kabul edilir. Ancak bu durum bilimsel açıdan yanıltıcıdır. Kızlık zarı bazen doğumdan itibaren yırtık olabilir. Bazı sporsal aktivitelerle zedelenip yırtılabilir ya da bazı kadınlarda duhule uygun dediğimiz ileri seviyede esnek ve girişe uygun olabilmektedir. Ve bu nedenle ilk ilişki esnasında kanama olmayabilir. Ortalama istatistiksel olarak 5 kadından bir tanesinde ilk ilişkide kanama görülmeyebilir. Sonuç olarak kızlık zarının varlığı ya da durumu bir kadının geçmişteki yaşadığı cinselliğiyle ilgili bilgi vermeyebilir. Bu nedenle kızlık zarı üzerindeki sosyokültürel vurguların ve baskıların bilimsel temele dayanmadığını anlamak önemlidir.